Kuyruğun sonu bu. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Okul öğrencileri gidiyor. Okula mı gidiyorlar, bir yere mi gidiyorlar bilmiyorum. Ama bayağı uzun yetişkin çocuklar. Hayırlı olsun yeni ders yılları. Arkadaşlar diğer videolarımızda beğenin, paylaşın, izleyin. Yorum yapın. Arkadaşlar değişik videolarımız var. Onları da beğenin, paylaşın. Yorum yapın, izleyin, fikirlerinizi yazın. Hoş geldin Karadeniz'in Asi Dağları. Osman Öztürk, Oliver, Azat, Oğuzhan, Şükrü, Şükür, Remzi, Şüki, hoş geldiniz. Burası Hollanda arkadaşlar. <clears throat> Sokaklarda böyle biraz yürüyüşe çıktık. Çıktım daha doğrusu yalnız. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Nereden katılıyorsunuz? Dönüş TV hoş geldiniz. Karadeniz'in sesi dağları hoş geldin. Oliver. Olivier. Olivier. Vallahi yanlış okuyorsam da özür dilerim. Kusura bakmayın. Hoş geldin kardeşim. Ahmet hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? Okullarınız nasıl başladı? Nasıl gidiyor? Allah zihin açıklığı versin giden okula giden öğrencilerimize.
Arkadaşlar videoları beğenmiyorsunuz. Demek ki beğenmiyorsunuz. Beğenin, paylaşın, yorum yapın. Allah zihin açıklığı versin Karadenizli kardeşim. Oliver. <clears throat> Aha iyi. Allah zihin açıklığı versin dostlarım. Okuyun, meslek sahibi olun. Güzel bir işler yapın. Allah yardımcınız olsun canlar. Okula giden kardeşlerim. Evet, burada bir okul. Arkadaşlar şu ne? Mantar. Değişik bir şey, ağaç mantarı mı? Şey mantarım kocaman. Şu an burası Hollanda'nın Hengelo şehri. Burası Hengelo kardeşler, Hollanda'nın Hengelo şehri. Teşekkür ettim canlar. Beğenin, paylaşın, yorum yapın. 220 kişi vardı demin. Sadece 5 beğeni gelmiş. Sizce çok değil mi bu 5 beğeni? 200 kişiye göre. Şu an 120 kişi kaldık. 180 kişi olduk tekrardan. Yani 180 kişiye 5 beğeni az mı? Çok mu? Yok kardeş, Groningen'e bize uzak. Groningen. Groningen yanlış hatırlamıyorsam 110 mu? 110-120 kilometre. Belki daha da fazlalığı olabilir. <clears throat> O bir kişi de beğendiğini geri çekti. Nasıl oluyor? 214 kişi var. 5 beğeni vardı, 4'e düştü. Kim çekti lan o beğenisini?
Evet, 5 olduk geri. Başka beğeni yok mu lan? Arkadaşlar yapmayın ya. Arkadaşlar size şu an kilise göstereyim. Hollanda'nın kilisesi. Bazı arkadaşlar diyor ki kilisenin yanında yemekhane falan var diyor. Hiç burada öyle bir şey yok. Yemekhane falan biz göremiyoruz. Diyorlar ya Türkiye'de karalamaya uğraşıyorlar, kiliselerin yanlarında yemekhane falan var diye. Niye burada bir şey yok? Ben hiç görmedim Hollanda'da. Belki büyük şehirlerde varsa onu ben bilmiyorum. Ama benim bu Twente bölgesinde hiç ben görmedim. Kilisenin içini görmek isteyen var mı? Kilisenin içini görmek isteyen varsa gireceğim içeri. Hallo. Mag wel kamera?
Hallo.
Hallo. Arkadaşlar burası kilise. Şimdi insanlar var. Yeni temizlemişler. İşte böyle arkadaşlar. Şurayı bir zoomlayayım da. Kilise görmedik demeyin arkadaşlar. Burası kilisenin içi böyle arkadaşlar. Çünkü içeride cemaat mi var, müşteri mi var? Onun için fazla duramıyorum. <clears throat> Acayip bir havası var. Tüm mum yakmışlar içeride. Fazla çekemedim yani. Kişileri rahatsız etmemek için.
Şükür ben Müslümanım kardeşler. Elhamdülillah. Müslümanım kardeş, Müslümanım. Burası Hengelo kardeşler. Şu taraftan gideyim de. Değişiklik olsun, kapatacağım. Elhamdülillah abi, elhamdülillah Müslümanım. Sadece merakınız kalmasın diye kilisenin içini göstermeye çalıştım. Burası Hollanda. Nederland, Hollanda, Hengelo şehri. Arkadaşlar hem beğeniyorsunuz hem geri çekiyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Beğenmiyorsunuz. Diğer videolarımızı da izleyin. Hanımlar, beyler, teşekkür ederiz. Diğer videolarımızı beğenmeyenin demeyeyim ben, telefonu bozulsun demeyeyim ben. Heh, kiliseler bu. Dış görünüşte bu yanına tarafı. Arkadaşlar diğer videolarımızı da izleyin, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Sevdiklerinize paylaşın. Arkadaşlar 3000 kişi yakın izlemiş. 7 beğeni. Bu nasıl oluyor? Kimin adını soruyorsun kardeş? Kimin adını soruyorsun? Arkadaşlar Kadir Karahan YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz. Hadi güle güle.
Senin gibi gerizekalılar yok. Burası Hollanda kardeşler. Bazı adamlar kaşınıyor arkadaş. Ne yaparsan yap kaşınıyor. Canın sağ olsun, Karadeniz'de çıkıyorsan siz bilirsiniz. Kimseyi zorla şey yapmıyoruz. Onur hayırdır? İsrailci mi oldun? İsrail destekçisi mi oldun? Başka beğenen yok mu?